Kazandığın en hızlı büyük para.
Dur bir düşüneyim. Şu anda da bir mola.
15 dakikada 1250 dolar kazandım.
Müthiş.
Ve o kazandığım para ise tam burada. Bu kamera.
<laughs> Harika.
Askerden geldim. Yazılım işlerini bıraktım, bırakacağım. Stüdyoyu kurdum. Son dans, son salsa. Arkadaşım Alihan. Selam olsun buradan ona. Çok iyiliği dokundu. Amerika'da müşterisi var. Bir problem var. Bir şey yüklemiş web sitesinde, WordPress'te. Bir şey yaptı. Ya diyorum yapmak istemiyorum. Yok. İlle de sen yap. Ya dedim yapmak istemiyorum.
Kazanmak istemiyorum.
Ya yok çünkü artık bıktım biliyor musun yani. 11 yıldan beri kod yazıyorum. Yok yapmak istemiyorum. Bıraktım artık diyorum yani. Elimde son bir proje var. Onun kodlarını yazıyorum. Teslim edeceğim. Sonra yazılım lügatını hayatımdan çıkartıp prodüksiyona odaklandım. Prodüksiyon da yapmaya başladım böyle. Çay kahve stüdyonun böyle bir iki müşterisi oldu böyle hani.
<laughs> Güzel.
Tatlı. Dedim yaparım dedim. Bir şartla dedim. 1250 dolarını alırım dedim. Dedi ki bu.
Oh.
Benden önce birkaç kişiye gitmiş zaten.
<laughs>
Kimse çözemedi sen de çözemezsin dedi. Bak dedim Alihan alırım. Kamera alacağım dedim. O zaman Canon 70D vardı. Sony'ye geçeceğim artık. İhtiyaç oldu çünkü stüdyo kurduk. İnsanlar istiyor böyle hani kaliteli. Yok dedi. Yap dedi. 1250 doları vereceğim sana dedi. Bak Alihan dedim.
Oh.
Yapma. Yap dedi. Tamam dedim. Gönder bilgileri. Ofisten çıktı. Oturdum. İş yapayım. Dur dedim şuna bir bakayım. Tak bir şey yaptım. Denedim oldu.
Oh. Çok kısa.
Daha 5. 10.
<laughs> Wow.
dakikada. Bir şey daha denedim. 13. dakikada dedim. Dur dedim hemen aramayayım bunu dedim. Şimdi dedim böyle morali bozulur falan. 17. dakikada dayanamadım aradım. <laughs> Alihan dedim.
<laughs> Çok iyi.
Paramı hazırla dedi. Ne diyorsun? Yaptım dedi. Ne diyorsun ya dedi. Ben aşağıda yemek yiyorum dedi. Çanak kebap vardı bizim eski stüdyonun altında Kozyatağı'nda. Yemeği apar topar yiyip gelmiş. Ana dedi ben şimdi de 1250 dolar mı verdim dedi.
Bak işte yaptığın hata bu. 17. dakikada ara bak. 2 saat sonra ara. 3 saat sonra ara.
Yok ama hak et bile bile yapıyorum.
<laughs> Hmm, tamam.
O ondan hoşlanıyordu. Nabza göre şerbet. Biraz da kreatif bir çocuk yani.
Tamam o zaman.
Kreatif direktör böyle hani falan. Onu sever böyle çılgınlık.
Tamam o zaman.
Kafada zaten çılgın.
<laughs> Tamam.
Bunu dedi. Böyle bir dondu kaldı. Ya ben sana şaka dedim ki istiyorum onu.
<laughs>
Tamam dedi, söz dedi. Ayın başında vereceğim dedi. Ben yaptım tabii, çözdüm, gitti paketledi.
Wow.
Bir de soğuk su ikram ettim ona mutfaktan. <laughs> 1250 dolar artı soğuk su. Gitti ve bir ay sonra parayı aldım. Hemen kamerayı almaya Sirkeci'ye gittim, Hayyam'a. Hemen gittim. Kamera, lens, hafıza kartı, çanta.
15 dakikada müthiş.
Müthiş. Ve benim hayatımdaki en hızlı kazandığım para 15 dakikada 1250 dolar.
Bu çok güzel. Olağanüstü bir şey olmuş. Birçok şey bir araya Gelmiş ve olmuş.
Evet. Ya istesen olmaz böyle bir şey. Hani yabancı birisine yapamazsın.
Kesinlikle.
Sen mesela en hızlı parayı nasıl kazandın?
Düşünüyorum da yani böyle doğrudan somut bir şey hiç aklıma gelmedi. Ama kazandığım para değil de ürün oldu. Yani bir oyun oynadım, karşılığında bir telefon kazandım.
Nasıl?
Şöyle, o zamanlar blogger'ım, blogum var ve sektörde işte bloggerlık diye bir kavram var. Henüz yeni, daha böyle bir
YouTuber'ların, Instagram'ırların, LinkedIn'er'ların atası.
olmadı, <laughs> aynen olmadığı bir dönem.
Blogger'lar yani.
Kesinlikle. Bizi işte telefonun tanıtım için lansmanına çağırdılar. Basın tanıtımı ilk olarak. Yani normal genel lansman öncesinde böyle yani.
Öyle yapılırdı. Önceden YouTuber, çok özür dilerim, YouTuber'lar gitmezdi, blogger'lar giderdi.
Evet, bloggerlar giderdi. Ben de gittim. Oyun falan kültürüm yoktur. Oynamam etmem. Hani küçükken çocukken oynamışlığım var da ama çok böyle içinde değilim konunun böyle. Ben sadece telefonu deneyimliyorum. Hoşuma gidiyor deneyimlemek böyle. Televizyonlara bağlamışlar telefonları. Öyle deneyimliyoruz vesaire böyle.
Dur bir dakika. Telefon ne markası ne modeli ne?
Sony <laughs> Xperia. Xperia S sanırım.
S.
İlk çıkan.
İlk akıllı telefon.
Evet. Hatta Ericsson gibi bir şey vardı. O hariç tuttuğu ilk ürünüydü.
Evet, Sony'nin ilk tek başına ürettiği amiral gemisi.
Tek başına ürünüydü. Evet, aynen öyle.
Sene 2012, 1550 liraya aldım.
Şimdi ben de anlatayım, iyicene içine otursun. <laughs> Ben de o lansmana gittim. Yaklaşık 30 kişi var lansmanda. Herkes kendi alanında bir blogger ve arkadaşlarım oynamış vesaire. Ben listeye bile dahil olmadım. Yani ben oynayamam, rezil olurum. Hep böyle kaçak dövüşüyorum böyle yani. Oradan bir tane stand görevlisi arkadaş ısrarla lütfen sen de dahil ol dedi. Tamam dedim, yaz o zaman ismimi. Yani o listede sondan ikinciyim. Benden sonra bir kişiyi daha ekledi. Bir arkadaş oynamış, en yüksek puanı o almış. 2000 küsür bir puan hatırlıyorum böyle.
Ne oyunu oynuyorsun?
Asphalt 5. Telefonda araba yarışı, telefon televizyona bağlı, telefondan yönetiyoruz araba yarışını böyle. Ve arkadaşın aldığı bir 2500 puan var. Ben sadece rezil olmamak adına oynayacağım. Yani böyle hani inşallah çok kötü bir puan almam diye başladım oyuna. Herkes beni izliyor çünkü sondan bir önceki yarışmacıyım. İlk tur bitti. Hiçbir yere çarpmışlığım yok. Bir iki sürtmem var. Böyle bayağı sesler yükselmeye başladı. Aa çarpmadı. İşte kestirmeye girdi şu bu vesaire. Ben asfaltı o arada ilk defa oynuyorum. Sadece oynayanları birkaç sefer izlemişim orada.
Ama iyi bir gözlem.
İyi bir gözlemciyim. Daha sonra ikinci turda bir kez kaza yaptım. Kötü bir kaza. Ah dedim işte tamam yani puan gitti.
Bitti.
Hani ben birinciliği falan...
Puan mı gitti? Telefon mu gitti?
Yo, birinciliği düşünmüyorum. O anda da yok zihnimde. Ama çok kötü bir derece alacağım konusu vesaire düşünüyorum. Yalnız etraftaki sesleri duymamaya başladım. Çünkü kulağımı kapattım resmen. Duyarsam heyecanım artacak, kötü hissedeceğim vesaire. Artık bir yerden sonra nasıl yaptıysam kapattım kendimi böyle. Yarış bitti. Puan hesaplansın diye bekliyoruz. Puan bir geldi. 10.000 küsür. Yani arkadaşın 2500 puanı var yaklaşık. Ben 10.000'i geçmişim. 4'e katlamışım böyle. Herkes şokta.
Kimse beklemiyor böyle bir şey. Arkadaş böyle hava atıyor, ben telefonu aldım falan filan diye. Ama benim oyunuma kadar her şey. Benden sonraki oynayan arkadaş 1000 küsür puanda falan bıraktı vesaire böyle. Ve kazanan ben oldum ama bacaklarımda derman kalmadı bir anda.
O heyecan, adrenalin, stres.
Yani yere oturdum, çömeldim direkt olarak. Yani benimle röportaj yapacaklar, direkt yere çömeldim. Bir dakika dedim, bekleyin. Yani ayağa kalkamıyorum heyecandan. <laughs> Yani.
Sene 2012 değil mi?
Evet, telefonum vardı. Nexus One vardı. Google'ın cihazı.
Minicik.
Zaten Android'le tanışmışlığım var. Zaten şey yapıyorum. Telefonu bir ay kullandım. İkinci telefon olarak. Hoşuma gitti. Deneyimledim. Ondan sonra sattım. <laughs> 1000 liraya. Bir %10 ikinci el pazarı kesti. 900 liraya satmış oldum telefonu.
Ben pahalıya aldım. 1750 liraydı. 1550'ye kadar düşmüştü biz aldım.
Ama iyi fiyat almışsın çünkü ben ikinci el fiyatını bak 1000 liraya sattım diyorum yani.
Çıkar çıkmaz aldım ben.
Çünkü o dönemlerde bir de Sony'nin ikinci el pazarı yoktu.
Daha Sony o zaman var oldu zaten yani Xperia S'le beraber oldu. Sony Ericsson vardı.
Yani Sony Ericsson'larda
W810i kullanıcısıydım ben.
da ikinci el pazarı yoktu Sony'nin. Yani ikinci elde hep böyle olumsuz bir algısı vardı.
Evet. Gerçek bak gerçek gurmeler Sony Ericsson W810i'nin kalitesini bilir.
Telefonda maalesef tutturamadı. <laughs> Deneyimlemedim. Benim
Çok uzun yıllar kullandım.
için
Hala da duruyordu. Arkadaşıma verdim telefonunu, abisini almış. Sonra telefonumu istedim, aradan vakit geçti. Abi ben onu sattım dedi. Lan sana emanet verdiğim telefonu kullan diye verdim. Abisi almış elinden kendi telefonunu. Bir satmış. Abi ben sana parasını vereyim dedi. Abi sorun para değil.
konu para değil ki.
Benim onunla bir münasebetim vardı. Benim onunla anılarım vardı.
Of.
Ben onu asker telefonu yapacaktım.
Çok kötü olmuş yani gerçekten.
Ve gülüm gibi baktım yani. Gülüm nedir abi, Ispartalılar gibi. <laughs>
<laughs>
Ya gözüm gibi baktığım telefon. Çizik yoktu telefonda ya.
Bayağı kötü olmuş.
Çok kötü.
Benim için birincisi bu oldu. Hızlı kazanma konusu gibi böyle. İkincisi bir buzdolabı oldu.
Buzdolabı da mı kazandın?
<laughs>
Abi bu adam tam bir çekiliş maker.
Ama bak ilki çekiliş değildi zaten. Oyun oynadık.
Hayatım boyunca hiçbir çekilişten, oyundan bir şey kazanmadım.
<laughs> Bir kola markası.
Siz kimlerle takılıyordunuz o dönem?
<laughs> Ama evlendikten sonra dolabımız bozuldu.
Lan bir şey söyleyeceğim. Dur dur bir dakika bir dakika dur dur. Sen evlenirken bütün evi çekilişle mi düzdün?
<laughs> Yok artık. <laughs>
<laughs> Buzdolabı iyiymiş ya.
Şöyle, buzdolabımız bozuldu. Yani elektrik kesilmiş, içerisindeki etler sulara akmış içine vesaire böyle.
Aa.
Gerçekten kullanılamaz duruma gelmişti. O dönemde de zorunlu olarak buzdolabı bakıyorum ama bütçemde yok aslında. Bir şekilde almak durumundayım. Bakıyorum böyle, o sırada da birkaç tane çekiliş için kod göndermiştik böyle. Hanım dedi ki bir bakalım mı? Bakalım ama dedim almayı şöyle birkaç gün daha bekleyelim dedim. Olmaz ya dedim. Hani çıkarsa diye böyle yani.
Çıkar. Ne de olsa telefon çıktı.
<laughs> Ama oldu ve içi kola dolu bir buzdolabı şeklinde geldi. Böyle koli koli kola artı bir tane de buzdolabı geldi evimize.
Ne diyorsun ya? Of.
<laughs> Yani bayağı bir yıllık kola ihtiyacımız. <laughs> Hani kola içmeyi tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
Ya bazen hani böyle dondurma firmaları böyle müthiş vahşi ve seksi arabalar veriyor ya.
<laughs>
Ah diyorum, yazlık bölgede bir garson olsaydım. Bütün çubukları toplar her akşam atardım biliyor musun?
Üçüncü şey ise çekiliş değil.
Bitme Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Ama bu çekiliş değil. Bu bir iş aslında. Bir içerik sitesi hazırladım. Bu içerik sitesi niş bir alanda bir...
Elektrikli ev aletleri. <laughs>
<laughs> Yok, çok daha niş böyle bir sağlık problemine yönelik site hazırladım.
Ha biliyorum, hatırladım.
Yaklaşık birkaç saat sürdü toplamı. Bir tane de markaya süreci anlattım. Dedim ki bakın böyle bir içerik sitesi hazırladım. Siz de bu alanda konumlandırma yapmaya çalışıyorsunuz. Bu yüzden bir işbirliği yapabiliriz. Bir yıllık banner alanı, bir işte blog deneyimi, yani blogda deneyim paylaşımı yapabilirim vesaire.
Banner alanı.
Ürünlerinizi gönderir misiniz gibi bir teklifte bulundum. Onlar da kabul ettiler. Yaklaşık 1-2 saatte hazırladığım site bana güzel iki ürünle döndü.
Süpersin. Peki o sitenin trafiği nasıl şu an?
Çok niş bir alan olduğundan dolayı düşük gibi gözükse de aslında kategorisine göre faydalı.
Fayda sağlıyor mu marka? Faydalı.
Kesinlikle.
Faydalıysa tamam. Dolandırıcı değilsin değil mi?
Kesinlikle. Yani halen takip ediyorum, halen de geliştirmeye çalışıyorum. Yani markadan bir dönüş aldım nasıl olsa deyip kenara atmadım. Orayı daha geliştirmeye çalışıyorum. Belki markadan yeni bir şey daha alırım. <laughs> Ya da başka bir markayla çalışabilirim.
Arkadaşlar buradan marka yetkililerine sesleniyorum. Mustafa çok tehlikeli. Bu adam gözünü karartmış. Bütün evi sponsorlukla düzme derdinde.
<laughs> Ama fayda sağlıyorum gerçekten. Buna gayret ediyorum yani. Buranın altını çiziyorum. <laughs>
Bir de sana o zaman şunu söyleyeyim. Şimdi bir iş yapıyorsun. Ulan galiba tuttuk. Galiba oldu. Tamam buradan gidersem metrikler çalışıyor. Şöyle para kazanacağım dediğim bir iş oldu mu?
Öyle bir iş oldu. Yani buradan yürürüm dediğim bir işti. Henüz Twitter popüler dönemi, Twitter'a yönelik bir proje geliştirdim. Bunu bir yazılımcı arkadaşımla MVP'sini ortaya koyduk, çalıştırdık.
Ha hatırladım.
Evet, çalıştırdık. Ve ben buna
Ya yok mu şurada bir tane kaldırım taşı yapıştırayım şunun suratına ya.
maaşımı bir tasarımcıya yatırdım.
Üf.
Bir maaşımı komple verdim. Tasarım yaptırdım siteye.
Ne kadar? Sene 2000 10 bin dolar.
9. Allah cezanı. <laughs> O gün için bana çok büyük paraydı yani.
İyi para.
Ek olarak bir de kredi kartından bir alışveriş yaparak tasarım yaptırdım. Yani tasarımcıya dedim ki benim nakit param yok. Senin alacağın bir şey varsa ben kredi kartıyla satın alayım. Sen bana logo ve kartvizit tasarım yap.
Bu çocuğu niye dolandırıyorsunuz?
<laughs>
Sen Corel Draw kullandığını biliyorum.
<laughs> Ve logo, kartvizit, web sitesi tasarımı her şey tamam ama asıl problem motordu yani. Yazılımında eksik vardı yani yazılımı eksikti.
Ürün. Yazılım mı?
Asıl problem oradayken ben yanlış tarafa yatırım yaptım. Yalnız bu yaptığım yatırımla bile karşılık buldu. Hatta sektörden bir abimiz dedi ki bak sen bu ürünü buraya doğru çevir, ben yatırım yapayım. Yani benim maaşımın yaklaşık 10 katını teklif etti.
Oy.
Ama ben böyle o günlerin verdiği acemilikle biraz düşüneyim diye geri adım attım. Yani hemen kabul etmedim de o samimiyetle gelmiş. Ben o samimiyetle karşılık vermiyorum. Profesyonellikle karşılık veriyorum.
O profesyonel ego ve kibirdir bu.
Salaklık. Yani
Ben daha naif söylüyorum ama sen yani bildin.
gerçekten salaklık.
Abi al parayı büyüt işi, ne işin var ya?
Ama maalesef işte o geri adımı attım. Bir ay sonra geri dönüş yaptığımda dedi ki ben o parayı o gün için sana ayırmıştım. Sen onu kabul etmedin. Ben başka bir projeye yönlendirdim dedi. Ve konu orada kapandı. Yani çünkü maaşım bitti, param bitti, üstüne çıkamadım. Yazılım için teklif aldım. Oraya harcayacak bir param yok. Proje öyle rafta kaldı. Yani ben oradan yürüyeceğimize çok inanıyordum. Senin böyle evet bu iş olur, buradan yürürüz dediğin bir iş oldu mu?
Oldu. Şimdi bir iş yaptım ama işe var ya böyle hakkını vermiyorum. Hak ettiğinden daha fazlasını vermiyorum. Hak ettiğini veriyorum yani. Benim nezdimde normalde yani 2, 3x çok veririm ben bir işe kendime. Yani yüzüne bakmıyorum. Hayallerim var, projelerim var. Onları yapacağım. Bunu yaparsam buradan elde ederim, o daha keyifli. Çünkü gıdıklıyor biliyorsun. Yapmak istediğin girişimcilik zaten şudur.
Evet.
Aslında yapmak istediğinden değil de yapmak istemediğinden para kazanmaktır. Bu çok kötü bir illet. Ve bunu ilk kez böyle fark ettim.
Kesinlikle.
İstemiyorum, bunu yapmak istemiyorum, büyütmek istemiyorum, şunu yapmak istiyorum falan dedim. Sonra bir durdum. Şimdi 2 ayda, 3 ayda kazanacağım parayı bir günde kazandım.
Oo.
Durdum, ofise geldim. Birinin o parayı benden alacağını, gasp edeceğini düşünüyorum. Çünkü tahayyül edemiyorum. 90 günümü vereceğim ben o işe ki onun sonunda para edebileyim. O parayı kazanabileyim.
Ama bir günde gelmiş o.
Bir günde geldi. Ertesi hafta oldu. Yine bir günde o kadar para kazanıyorsun.
Bırak çalışmayı. <laughs> Sadece bu alana odaklan.
Tahayyül edemiyorum. Yok, hala inadım devam.
O fikre aşıklık konusu.
Yapmak istemiyorum işi.
Diğer tarafa aşıksın çünkü yani böyle evet.
İşi yapıyorum. İşi yapıyorum. Ortalamanın piyasanın üstünde yapıyorum. Çok üstüne çıkmıyorum yani. %100 dersek bir şey mükemmeldir. İdeali %50'dir ya vasatın üstü. %51 yapıyorum, geçiyor. Böyle ne kadar gitti biliyor musun? 6 ay boyunca böyle.
6 ay boyunca istemediğin şekilde ilerliyorsun.
6 ay boyunca böyle istemediğim şekilde burun kıvırıyorum.
Uf.
Bunu yapıyorum. Şey yapıyorum. Sonra benim o güvendiğim iş algoritmaya bir kurban gitmedi mi?
Oo.
Bütün gelecek stratejilerim yerle bir olmadı mı? Planlar suya düşmedi mi? Ben bir afalladım. 3 ay kendime gelemedim. Arka tarafta da bu arada hani o iş 6 ay, 7. ay, 8. ay yine kazandırıyor. Tık tık büyüyor. Bak düşün.
Of.
Önceden bir günde 3 aylık kazanıyordum. Bir günde 4 aylığa kadar çıktı.
4 aylık. Of. Çok iyi. Ama hala diğer fikre aşk var yani böyle.
Aa, bir 3 ay boyunca bir kendime bir Böyle silkelendim, sallandım. Dedim ne oluyor? Ne oluyor dedim ve sonrasında bıçak gibi kestim. Hayali bitirdim. Para da tatlı geliyor ve devam ettirdim oradaki süreci. Bu.
Sevdiğim işi yapmayı bırakıp yaptığım işi sevmeye başladım diyorsun.
Ay, bir daha söyler misin cümleyi?
Sevdiğim işi yapmayı bırakıp yaptığım işi sevmeye başlamak.
Evet.
Kesinlikle.
Bunu çok geç anladım. Ama gerçek safi mutluluk da bundan ibaretmiş, bunu gördüm.
Eldeki mevcut değere bakmak, odaklanmak konusu.
Evet. Sonra bakıyorum. Hatta geçtiğimiz günlerde eşimle beraber şey konuşuyoruz işte böyle hani üniversiteden mezun olduğun döneme gitmek ister misin? Hayatında hangi döneme gitmek istersin diye muhabbetler ediyoruz böyle falan. Bana sordu. Dedim ki yani 28'in altına düşmek istemem. Hiç uğraşamam cahil Tarık'la dedim yani.
<laughs> Çok iyi.
Kibirli Tarık'la, egolu Tarık'la dedim yani. O yazılımcı Tarık'la hiç uğraşamam dedim yani.
Çok güzel bir bakış açısı.
29.
Ya bu bir olgunluk. Yani gerçekten bunu söyleyebilmek bir olgunluk.
Durdum, o da dedi ki al benden de o kadar ya dedi. Ben de dedi yok yok ben bunu söyledim.
Senin için mi söyledi bunu? <laughs>
O da kendisi için de diyor. Al benden de o kadar. Şimdi ne oldu? Üniversiteden mezun olacaksın. Toysun, bir şey bilmiyorsun. Gideceksin, mesai bırakacaklar. Çalışacaksın, edeceksin, yapacaksın. Sonra 28'in altına gitmem dedi.
Değil mi?
Şunu hep söylüyorlardı bize. Üçler kulübünün bir olgunluğu var ya Mustafa. Bir olgunluktur, yapıyorsun, ediyorsun. Hani hep WhatsApp'ın kurucusu 33 yaşında kurmuştu falan. Ya nasıl çok hayat geçti. 23 yaşındayım. İlk şirketimi ben 22 yaşında kurdum. Hayatı böyle kaçıracakmışım gibi geliyor falan böyle.
Hep geç kalmışlık hissi.
Hep geç kalmışsın. Hayat, uyuyamıyorum. Fikirler, onu yaz. Gece kalkıp kod yazdım da çok zaman oldu böyle. Problem çözdüm falan filan böyle.
Ya.
Gerek yok.
30'lu yaşların verdiği bir olgunluk.
Olgunluk. Bak bu konunun olgunluk diyorsun, aklıma Bora geliyor benim. Nişantaşı'nda 2014 yılında çalışıyoruz Boralarla beraber. Bir gayrimenkul şirketinin sanal kart entegrasyonunu yazacağız siteye. Ben heyecanlıyım. Biraz da gerginim. Kanımız da taze. 23 yaşındayım. Dedim Bora dedim entegrasyonu yapacağız. Nasıl yapacağız ya dedim. 2 güne dedim teslim etmek zorundayız. Aman dedi ya boş ver. Çıkarttı çantadan tırnak makasını, tırnaklarını kesiyor ofiste.
<laughs>
Hani bir Bora'nın o rahatlığına mı şaşırayım, tırnak kesmesine mi şaşırayım, tırnakları yerden alıp peçeteye koyup sonra hepsini toplayıp çöpe atmasına mı, o kadar detaylılığına mı şaşırayım?
Aman Allah'ım.
Hepsi aynı anda. Ben kültür şoku, benim burada ne işim var?
<laughs>
Ve dedim ki Bora dedim yani yapacağız. Ya hallederiz dedi. Aman gel dedi kahve içelim dedi. Tırnakları kesti, elini yıkadı, kahve içtik. Ve ben nasıl böyle bir kafaya ulaşabilir diye hani o gün kendimi yedim.
İş yetişti mi?
Yetişti. Ertesi gün oldu. İçim içimi yiyor böyle. Gittim. Dedim ne yap, ben onu yaptım ya dedi akşam. Ne diyorsun ya dedim. Hani beraber yapacaktık. Boş ver ya dedi, başka projede yaparız dedi. Adam oturmuş akşam evde. Canı sıkılmış ha.
Vay arkadaş.
Şaşırıyorum yani. Bu kadar rahat nasıl olabilir dedim. Bu kadar böyle takmayan bir insan nasıl olabilir dedim hayatta. Ama o 30 yaşındaydı. Aramızdaki tek fark 7 yaş farkıydı. O daha tecrübeliydi. Ya dedim ki yani ileride ben bu kadar gamsız olabilecek miyim ya dedim. Abi gerçek mutluluk gamsızlıktaymış ya.
Gerçekten yani. Gamsızlar daha mutlu biliyor musun? Cahiller daha mutlu ya.
Cehalet mutluluktur.
Evet, cehalet mutluluk getirir abi.
Kesinlikle. Çok fazla şey bilmek her zaman doğru olmuyor yani.
İyi bir şey değil ki.
Cesareti kırıyor belki de.
Konumuz neydi?
İlk büyük paranı ne zaman kazandın? Nasıl kazandın?
Belki de 10 yıl sonra kazandığımız o müthiş parayı görüp bunlar da para mı diyeceğiz.
Belki de. İnşallah 10 yıla kalmaz bu söylemimiz. <laughs>
İnşallah.